Aklınızdaki kişi hatalarını telafi edecek mi diye sorduk arkadaşlar kartlarımıza. Ee, mahkeme kartıyla başlıyor açılım. Şimdi öncelikle bir kere e, belki de her şey son bulmadan ya da e, çok daha büyük pişmanlıklar yaşanmadan önce köprüden önceki son çıkış diyebiliriz biz buna. Farkına varacak olduğu, e, aslında bildiği ama farkına varmak istemediği şeylerle alakalı sınandığı bir evreden, bir devreden geçiyor olduğunu söylemek doğru olacaktır. E, şu an böyle bir inzivaya çekilip sanki hiçbir şey olmamış e, ya da işte kendisi hiçbir şey yapmamış gibi düşündürüyor, düşünüyor bile olabilir hatta. Ama bunların hepsinin içerisinde sizinle ilgili olan duygu, düşünceleri, hislerinde e, aklında zaten varsınız. Bunlarla beraber yine de bir şeyleri düzeltme e, düşüncesiyle biraz baş başa kaldığı günlerden geçiyor diyebilirim sizlere. Bu yüzden de hatası, hatta hatalarını telafi etmekle alakalı eline fırsatların geçecek olduğunu e, söylemiş kartlarınız. Yani bu konularda bir e, fırsat yaratılacak, yeni bir evreye, yeni bir döneme girmek için eline şanslar gelecek. Sizin zaten adalet beklentisiyle tam olarak karşısında olduğunuzun E, ve yıkımların, yaptığı şeylerin, emeklerinizin, o fedakarlıklarınızın karşılığını vermesi gerekiyor olduğuyla alakalı e, gündemi e, buralarda gezecek. Hatta bu aralar kendinizi gergin hissedebilirsiniz. Lütfen gerilmeyin. Sanki sizi hiç anlamıyor, dinlemiyor ya da hiçbir şeyin farkında değilmiş gibi hissettiriyor, düşündürüyor olabilir. Bunlar size zaman zaman gerçekten ağır da geliyor olabilir. Haklısınız bu düşüncelerde olmakta. Ama bunların hepsinde bir değişim dönüşüm zamanına doğru da gidiyor olduğunuzun da habercisi bu yaşamış olduğunuz sıkıntılar. Ee, bir süreden beri önünüzdeki hep böyle hani yıkılana, dökülene, bitene, gidene odaklanmış olabilirsiniz. Emeklerinize, işte giden e, yıllarınıza, giden zamanınıza, e, pişmanlık bile yaşamış olabilirsiniz hatta. Ama bunların hepsinin içerisinde değişim, dönüşüm size doğru e, zaten gelmekte. Sizinle ilgili olan zamanınız, e, sizin onunla alakalı olan şanslı zamanınızın kapısı açıldı diyebiliriz sizlere. Şu an henüz yaşanmamış olan günlere umutla bakabilirsiniz. Çünkü sizin için de değişim dönüşüm zamanına denk gelmiş artık bu evre. Beklediğiniz o adalet, e, herkesin beklediği o adalet e, kapıyı çalmak üzere. O yüzden de e, beklediğiniz fırsatlar ve onun tarafından telafi edilecek olan o hatalar çok yakında telafi edilecek arkadaşlar.